Sen geç Handancığım, ben geliyorum.
Günaydın Osman amcacığım. Zühre teyzeciğim size de günaydın.
Sana da günaydın Handan kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ben Yıldız ablaya bir bakayım.
Zühre Hanım. Mehmet Kemal'e söyle, habire çağırmasın bunu. Ortada nikah yok, bir şey yok. Her gün burada. Sonra kızın babasından ters bir laf gelir, canım sıkılır. Ben şirkete gidiyorum. Kızım ceketimi getir.
Tamam babacığım.
Kemal. Aşkım.
Handan?
Şş, sessiz ol, baban evde.
Delirdin mi kızım sen ne yapıyorsun? Bir de baban evde diyor.
Ay canım ne var? Sabredemedim belki. Güller için teşekkür etmek istedim bir an önce. Aşkım odam güllerle doldu. Affettirdin yani kendini bebeğim.
Tamam hadi tamam. Biri gelmeden çıkalım.
Aşkımız açamamış.
Hadi kalk artık. Biri gelecek şimdi.
Ay, amma da telaş yaptın yani. Hayır, duyan da bir şey yapıyoruz sanır. Ha, bu arada bak, sana ne aldım. Aç bakalım beğenecek misin? Şş, ya bir konuşma da aç hadi.
Vay süpermiş. Bu yeni koleksiyon değil mi?
Evet, bugün tanışma yıl dönümümüz aşkım. Onun şerefine.
Tabii yıl dönümümüz.
Hani o gün bana çok güzel bir şey söylemiştin, hatırladın mı? Seni gördüğüm an zaman durdu demiştin Kemal. İşte saati de o yüzden almak istedim aşkım.
Tamam o zaman. Bu akşam baş başa bir yemeğe çıkalım. Hem yıl dönümümüzü kutlarız. Ne dersin?
Peki, olur. Artık hediyemi de orada verirsin.
Ya çok takma bence, önemli değil.
Nasıl takmam aşkım ya? Şimdi delireceğim. Kına yakmış gibi oldu saçımın rengi ya. Bildiğin kırmızı.
Yapma böyle. Ne olacak?
Ne demek ne olacak Kemal? Ben bu şekilde yemeğe gidemem ki. Yani saçlarım berbat, gözlerim ağlamaktan şiş. Ben bu şekilde karşına çıkamam aşkım.
Tamam. Başka bir zaman yaparız.
Tamam. Yarın ara beni olur mu? Ben şimdi gidip yatacağım. Öpüldün aşkım.
Tamam, görüşürüz.
Kusura bakma. Uzadı biraz.
Olsun. Otursana. Sen ne konuşacaktın benimle?
Ben biraz yürüsek mi?
Çay getirmiştim.
Yemek hazır. Bahar sen de yardım et de kuralım bizim sofrayı.
Tamam anneciğim.
Ya ben sizi rahatsız etmesem yemek vaktinde.
Olur mu hiç öyle şey oğlum? Vallahi bırakmam yemek yemeden.